Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ıssız adada oynayacağız. Ama öncesinde arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Minecraft ıssız adanın 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Ben taşlarımı arkadaşlar çeviriyorum böyle. Normal taşa çeviriyorum bu ilk kırmadan önceki zamanındaki haline. Şöyle bir madene ineyim göstereyim. Arkadaşlar bayağı üzerimde taş var. Önceki videonun dışında ben bayağı bir taş kastım aşağıdan. Şöyle şunları bir bırakayım önce şuraya. Birazcık da ocak yaptım arkadaşlar. Hepsi birlikte pişsin diye. Şöyle şunları da alayım. Yalnız arkadaşlar var ya, aşağısı kasarken aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şimdi göstereyim size önce. Şuradan inelim. Bu arada şurayı da şimdi dönünce biçeriz. Şuradan iniyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben burayı zaten önceki videoda buranın çoğunu yapmıştık arkadaşlar. Şuraları ben 2-3 blok kadar genişlettim. Şu tarafa doğru gittim. Böyle arkadaşlar buraları böyle aydınlattım. Arkadaşlar şimdi bizim ileriki videolarda zombi köylü falan gelecek ya. Onlar güneşte yanar arkadaşlar. Onları ben buraya çekeceğim. Aşağı kadar indireceğim arkadaşlar. Burada da tekneye koyacağım. İleriki videolarda onları normal köylüye dönüştüreceğiz arkadaşlar. Burası aklıma onun için geldi. Hem madenimizi de yaparız ama tabii önce şunları kasacağım. Ondan sonra köylüleri falan getireceğim, halledeceğim. Burayı hem maden alanı olarak kullanırız arkadaşlar, hem de onun için kullanırız. Bakarız ileriki videolarda belki fazla köylümüz olursa arkadaşlar burayı sadece köylülere ayırırız. Başka bir yerde maden yaparız. Zaten köylüler fazla olduğunda arkadaşlar madene de ihtiyacımız olmayacak. Neyse şimdi şu demirleri bir kasayım ben. Şöyle şuradan alalım. Arkadaşlar bayağı bir taş kazma falan bayağı bir gitti ama taş kazma yaptım bilerek, buradaki demirleri almadım arkadaşlar. Şunları da şuradan kırayım. Şunları da aldık, tamam. Şimdi şöyle gelelim. Şuradaki demirleri de alalım. Burada arkadaşlar bayağı bir demir çıktı. 15 tane oldu zaten. 16. 20 tane oldu. Bayağı iyi. Şöyle şunları da kıralım. Altında bir şey var mı? Yok. Tamam. Gerek de yok. Şöyle şunu da kıralım. Şunları da kırdık, çıkalım. Kömüre ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bunlar böyle dursun. Kırmayacağım. Şöyle şurayı da şöyle. Hatta bununla kapatmayayım ya. Diğeriyle kapatırım. Her yer şimdi düz taş ya arkadaşlar. Bununla kapatırsak şimdi birazcık kötü durur. Şöyle bir gidelim. Bu arada arkadaşlar ben şeker kamışlarını video dışında bir tur şöyle bir dizdim. O olanların hepsini şöyle bir dizdim. Şuraya doğru geldi. Bu kadar oldu. Birazdan bunları da biçeriz. Neyse şimdi şunları şöyle bir koyalım şuraya. Şunları yanıma alayım. Şuradaki taşları bir toplayayım hızlıca.
Şunları da alalım. Tamam. Şimdi bunları şu sandığa koyalım. Düz taşları. Hepsini arkadaşlar ben düz taşa çevireceğim. Bazılarını video içinde koyarız. Bazılarını video dışında hallederim ben. Şunları şöyle hemen bir fırına koyayım. Hepsi de sığmaz la. Şunu koyduk. Şunu da koyalım. Bunu da sonra bunu da buraya. Bunu da buraya. Tamamdır. Şimdi şunları tekrar yerine bir koyalım. Abarttım biraz ya. Fazla almışım. Bunları koyduk. Şuradan taşları alalım. Şunu şuraya alalım. Tamam, gidelim madene arkadaşlar. Orayı bir kapatalım. Şöyle madene ineyim hemen. Önceki videoda arkadaşlar merdiven şurada falan çok tıkışıktı. O yüzden bu tarafa doğru genişlettim. Burası zaten düzdü. O yüzden hiç ellemedim orayı. Şöyle şuraları şöyle kapatalım. Tamamdır. Bu kadar taş toplamamın sebebi arkadaşlar evimizi taşla yapacağız. Şöyle şuraları şöyle yapacağım. Burayı da kapatalım. Tamam. Tamamdır. Burası böyle. Şurada kayığımız var mı? Kayığı yukarıda bırakmışım. Tamam, güzel. Şimdi çıkalım şuraya. Şöyle gelelim. Şuradan olanları da bir toplayayım. 12, 13 tane demirimiz var. Güzel. Bir tane makas yapacağım. Günlerini kırparız onların bir tur. Şimdi taşları şuraya koyalım hızlıca. Bunlar burada dursun. Tamam. 3, 5, 5,5 stack var. Düz taş. Gerisi zaten normal taş. Şuraya demirleri de şuraya koyalım. Şu yemeğimizi de şuraya alalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben şu tohumları falan şu tarlayı bir biçeyim. Ondan sonra şeker kamışıyla şu çiftliğimize bir göz atayım. Size de iyi seyirler.
Don't remind me. I'm minding my own damn business. Don't try to find me. I'm better left alone than in this. It doesn't surprise me. Do you really think that I could care if you really don't like me? Find somebody else, it could be anyone else out there. Don't fret. I don't ever wanna see you and I never wanna meet you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. Don't fret. I don't ever wanna see you and I never wanna meet you again. It'll happen again, I'll watch it happen over and over again.
No friend, I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. Don't remind me, I'm minding my own damn business. Don't try to find me. I'm better left alone than in this. It doesn't surprise me. Do you really think that I could care if you really don't like me? Find somebody else, it could be anyone else out there. No friend, I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. No friend, I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. It'll happen again, watch it happen over and over again. No friend, I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. No friend, I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. It'll happen again, watch it happen over and over again. No friend, I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing.
10-11 stack videoda çevirmişiz. Video dışında da ben gerisini hallederim. Birazcık daha taş kasarım. Şunları şuraya tekrar bir halledelim. Şuradaki etlerimiz burada mıydı? Ha, aynen. 64 tane. Şunları da pişireceğiz birazdan. 64 tane pişmiş bifteğimiz var arkadaşlar. Yemek sıkıntımız hiç yok. Hiç yani.
Mesela yani.
Öyle böyle değil. Ben şimdi bunları yapıyorum. Ekmeğe çevireceğim. İşte koyunlara falan vereceğim. İneklere falan. O işlere kullanacağız onları. Bayağı da bir yün topladık. 1,5 stack kadar hemen yün var arkadaşlar. Şöyle 42 tane de derimiz varmış. Bayağı iyi. İp yok mu ya bizde ip? Bakayım 2 tane ip var. Sopa da alayım. Bir tane yay yapayım ya kendime.
Ha, sopam da varmış. Yay nasıl yapılıyor? Kaç tane lazım? Bir tane daha ip lazım. Ben şimdi ömürceği nereden bulayım ya? Neyse sonra yaparız ya. Şöyle şunu alalım. Eşyaları şuraya bırakalım. Şuradan eşyaları toplayalım. Şöyle. 30 tane de buğdayımız kalmış. Bu buğdaylar kalsın. Şöyle pişmiş bir büfteğimiz var. Gidelim bir şurada. Bakayım bir kemik falan çıkmadı mı ya? Hiç o kadar iskelet öldürdüm. Kemik çıksaydı kemik tozu yapardık ya. Hiç kemik çıkmamış.
Yeter ulan yeter! Yeter!
11 tane okumuz var. Güzel. Etrafı aydınlattım arkadaşlar ben böyle zaten. Buralar yani burada mob doğmasını istemiyorum. En azından creeper falan doğmasın bize yakın bir yerlerde. Şey yapmayalım. Şuradakileri de kıralım. Şunları bir meşaleye çevireyim. Şu etleri de pişireyim. 4 tane daha buğday çıkmış. Bunları da şuraya atalım. Şunu şuraya koy. Tamamdır. Şunları da alalım. 2 tane kalmış. Onlar da pişsin. Odun sıkıntımız var. Onu da hallederiz ya. Şuradaki odunları da harcayayım. Ben bunları da harcayayım arkadaşlar. Video dışında ben sandığı güzelce bir toplayacağım. Yani sandığın %80'ini odun dolduracağım böyle. 4-5 saat falan odun kasacağım. Şöyle şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Şu da şuraya. Burası kaldı. Buraya da bunu koyalım. Şuraya sığdığı kadar koyalım. Şuna da şöyle. Şuradakileri de alalım. Şuradan şunu da doldurduk. Şuraları da alalım. Şunu da şöyle dolduralım. Buradakileri de toplayalım. Tamamdır. 64, 12 daha 78 tane. Pardon, 76 tane oluyor. Burası 12-13 siteye yakın oldu arkadaşlar. Bayağı iyi. Taş sıkıntımız zaten hiç yok. Onun dışında demirlerle de birazcık bir şeyler yapalım. Demirle ne yapabiliriz şu an? Ne lazım bize? Setimiz full değil mi? Full set aynen. Meşale yapalım birazcık bir biz. 46 tane meşalem var. Tamam. Ondan sonra kömür bulma gerek yok. İhtiyacımız yok ya. Bir tane daha kazma yapayım. Tamamdır. Şimdi şunları, şu demirleri şöyle şuraya koyayım. Şunu da şuraya. Meşaleyi de buraya. Pardon, kömür de oraya. Etrafı birazcık aydınlatalım.
Şu küçükleri birazcık büyüteyim ya. Hava kararınca uyumayacağım ben bugün. Aa, sakin sakin, herkese yetecek kadar var. Tamam. Bunları video dışında da ben bir kez daha çiftleştiririm. Eski nüfusuna tekrar gelir yine. Şöyle şuraları hepsini verelim. Tohumun hepsini harcayacağım şimdi ben. Pardon, buğdayın. Gece olunca da arkadaşlar köylü zombi falan bulursak onu da aşağı çekmeye çalışacağım. Gel Creeper gel, yardımın lazım. Gel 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 gel. Gel abi, evet aynen. Ya gördün mü, adam bir vurdu üçümüzü bir aldı. Geber lan. Şimdi şuradan şöyle inelim. Şunları da bir toplayayım. Buralar tamam. Aha köylü zombi. Hem de iki tane arkadaşlar. Gelin la, ikiniz de gelin. Gelin abi gelin. Abi gel. Abi gel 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 gel. Hadi gel. Diğeri nerede? Ha hemen arkandaymış. Gel abi. Abi gelin benimle, eve kadar gidelim sizle birlikte. Siz denize atlamayın. Gelin buradan. Buradan gel abi. Hah. Bekle geliyorum. Ağzına edeceğim seni. Şöyle geleyim. Bunlar üstüme gelecek zaten. Gelin abi böyle. Gel abi. Abim çıksana. Hah. Gel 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 gel. Abi seninle uğraşamam. Denizine git. Denizine git abi ya. Köylüler siz gelin buraya. Şunu öldürmem lazım. Hah. Altın seti de düştü. Abi git buradan ya. Creeper git şimdi, bırak bizi ya. Abi siz gelin buraya. Gelsenize. Gelemiyorsunuz mu la? Gelin la. Ha hadi sudayım ha. Çok yavaşsınız la. Heh, gel sen de abi. Gel abi aynen. Gel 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 gel. Çıkın abi. Çık sudan sen de. Çık sudan. Aferin. Gelin abi siz ikiniz. Sadece ikiniz gelin abi gel. Gel gel abi korkma gel. Ben size aşağı bir şey yapayım. Tamam onu öldürün. Heh, öldü o gel. Bana gel. Aynen. Şimdi sizi şuradan ben bir indireyim. Gelin abi. Gelin abi.
Gelin abi, gel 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 gel. Gelin abi. Adam. Hadi bin. Sen de bin. Abi sen binmedin. Niye? La binsene. Ha. Size azıcık ittirmem lazım da. Neyse itilmiyorsunuz. Boş ver. Ben sizi birazdan hatta şimdi ittireceğim. Şöyle gelin abi. İkisi de binecek. Hadi ya, bu kadar basit. İki tane köylü zombimiz oldu arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi rahatladık. Ağla günde doğuyor. Gündüz de oluyor yavaş yavaş. Tamam. Şeker kamışları yavaş yavaş büyüyorlar tekrar. Bu ikisini arkadaşlar ileride biz büyütürüz. Bunları zaten şey yaptık mı, evcilleştirdik mi? Pardon, evcilleştirdik diyorum ya. Bunları çiftleştirdik mi arkadaşlar bayağı çıkar zaten. Şuradan şunları da toplayayım. Şunu at şuraya. Şunları da topla. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Şuraya taşları şöyle koyalım. Şuradan şunları şöyle koyduk. 3, 6, 9, 12, 14, 14,5 stek hemen hemen arkadaşlar taşımız var. Düz taşımız var. 14 tane kadar stek de şu kırık taştan var. Tamamdır. Bir tane daha sandık yapacağım ya ben. Şöyle şuradan çevirelim. Tamam. Bir sandık. İki sandık. Tamamdır. Şunları da şuraya koyduk. Bunun içine gülü koyalım. Şu tohum mum çıkarsa bunları koyarız arkadaşlar. Zaten sonraki videoda şuradakiler büyümüş olur. Tarlamızdakiler büyümüş olur arkadaşlar. Onların hepsini biçeriz. Abo yanlışlıkla vurdum gülüm benim canım ben. Başka ne yiyordun lan sen? Ha, çürük et yiyorsun ya. Bununla da besleniyorsun. Bununla beslenmiyor. Allah sen hak ettin bu videoda bayağı bir. Şuradakileri benle biçtin oğlum. Aferin sana. Şuraya şunları koyalım. Şunu, şunu. Ondan sonra bunu koyalım, bunu koyalım, bunu da koyalım. Tamamdır. Bunların yerleri var zaten. Şunları şöyle çevirelim birazını. Tamam. Şimdi buraya ipi koyalım. Şuradaki tohumları zaten dizeceğim ben şimdi. Bu da burada dursun. 46 tane de mürekkep kesesi var arkadaşlar. Şu an bayağı iyiyiz. Ondan sonra şu odunlar da şurada dursun. Bunu da buraya alalım. O altını da at şuraya kenara bir yere. Tamamdır. Şu kumları da alayım, diğerlerinin yanına koyayım. Şu yemeği de şuraya koyalım. Şu kumu şunun yanına koyalım. Şunları alalım. Bunları da çürük etlerin yanına koyalım. Tamamdır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşürüz arkadaşlar. Ben video dışında arkadaşlar şunları büyütürüm. İşte odun falan kasarım. Video işinde sıkılmayın diye. Neyse görüşürüz. Bay bay.